Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu videoda sizlere mevcut hükümetin, yani siyasi parti olan AK Parti'nin neden oy kaybettiği hakkında konuşacağız. Bunları araştırdım size. Daha doğrusu her şey gün ortasında. Sizler de biliyorsunuz zaten baktığınızda. Ee, şimdi Ak Parti neden oy kaybediyor? Bunlardan bahsedelim. Ak Parti öncelikle oy kaybetmesinin en büyük sebebi hala kendini doksanlı yıllarla kıyaslıyor. Ama aradan yirmi yıl geçmiş, doksanlı yılların artık izi kalmamış. Bu onun sayesinde değil aslında. Evet, onun sayesinde hani yüzde elli, yüzde altmış kadar. Ama bunun zaten siz zamana bıraksanız bile on yıl sonra on yıl önceki gibi hiçbir zaman olmaz. Yani demek istediğim nokta e, hala kendini geçmişle yarıştırmaya çalışan bir siyasi parti var. Ve bundan dolayı kendisi oy kaybı yaşıyor. Çünkü şu anki taleplere göre işler yapmıyorlar. Hep doksanlı yıllara göre bakarak ya da seksenli yıllara bakarak ona göre siyaset ve ona göre devrimler ve ona göre ülke yenilemeleri yapıyorlar. Bu da Türkiye'yi geliştirmiyor, aslında geriye götürüyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep zaten herkesin bildiği gibi ekonomik sorun, doların artması, enflasyonun olması, verilerin gizlenmesi, Merkez Bankası'nın para politikası yürütememesi, ondan sonra e, Cumhurbaşkanı'nın ekonomiye karışması, ekonomiden kastım Merkez Bankası'na karışması, işte onun nezdinde e, sektöre güven vermemesi, işsizliğin artması gibi sebeplerden dolayı şu anda hükümet oy kaybediyor. Benim tahminim iki bin yirmi üç yılında Ak Parti iktidara gelemeyecek. Bu şekilde görünüyor. Çünkü anketlerde de şu anda Ak Parti iktidara gelemediği gözüküyor. Özellikle özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan belki iktidara gelebilir ama şu anda Ak Parti meclisi yüzde doksan oranında kaybetmiş gibi gözüküyor. M H P'nin oyları da Ak Parti için artık yeterli olmuyor. Üçüncü bir belki muhalefet arayışına girecekler ama bu da onlar için yeterli olmayacak. Çünkü e, muhalefetleri zamanında çok çektirdikleri için, çok sorun yarattıkları için, hiç muhalefetleri dinlemedikleri için, kendi kafalarına göre çok iş yaptıkları için şu anda muhalefet de aynı kapıya girmek, yani aynı kapıdan geçmek istemiyor onlarla. Bundan dolayı e, iktidar aslında düşüşe doğru hızla bu şekilde bir devam ediyor. Ve pandemi de zaten ekonominin tadı tuzu oldu onun için. Evet, bugünkü videomuzun da, daha doğrusu bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.